Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Titanoboa'yı duydunuz mu? Bir zamanlar 2 ton ağırlığında 14.2 metre uzunluğunda bir yılandı. Milyonlarca yıl önce soyunun tükendiğine inanılıyor ancak Titanoboa'nın bugün hala hayatta olduğunu kanıtlayabilecek bazı yılan görüntüleri görmek üzeresiniz. 2021 yılında Küçük Karayip Adası Dominika'da şok edici bir keşif yapıldı. Yağmur ormanından kepçeyle devasa bir yılan çıkarıldı. Şaşkın bir izleyici de bunu kameraya çekti. Devasa yılan sık yaprakların arasına gizlenmişti. Yaklaşık 4,5 ila 5 metre uzunluğundaki yılan şimdiye kadar yakalanan en büyük yılanlardan biri ve Dominika'da şimdiye kadar görülen en büyük yılandır. Görüntüler TikTok'ta paylaşıldı ve 79 milyondan fazla kez izlendi. Hatta bazı uzmanlar canavar yılanın yeni bir dünya rekoru, dünyanın en büyük yılanı rekorunu kırdığını iddia etti. Videoda yılanın canlıyken yakalandığı net bir şekilde görülüyor. Bu yılanın bölgedeki yerel halkı korkuttuğu ve hatta yağmur ormanındaki bazı insanları ısırmaya çalıştığı söyleniyor. Bu yüzden yılanı yakalamak için bir ekip gönderilmiş. Yılanın hangi tür olduğu bile belli değil. Ancak bazıları bunun 2021'de yaşayan modern bir titanoboa olduğunu düşünüyor. Şimdi Endonezya'ya gidiyoruz. Bir gün Akbar adında 26 yaşında Endonezyalı bir genç ailesinin çiftliğinde palmiye yağı hasadı yapıyordu ama o gece eve dönmedi ve komşular onun çığlıklarını duyduğunu söyledi. Yetkililer kısa süre sonra Akbar'ı aramaya başladı. 9 metre uzunluğunda devasa bir piton buldular. Pitonun vücudu sanki bütün bir insanı yemiş gibi şişmişti. Yakınlarda Akbar'a ait bir çizme de bulundu. Yetkililer pitonu kesince Akbar bulundu. Ne yazık ki genç adam ölmüştü ve bu piton Endonezya'da ünlü oldu. Elbette söz konusu piton artık hayatta değil. Ancak Endonezya'da yılanlarla sık sık karşılaşılır ve bugün bile pek çok kişi Akbar gibi yeneceğinden korkup ormana girmek istemez. Sırada bir nehir yılanı var. Nehir kenarında çekilen bu korkunç videoya bir bakalım. TikTok'ta paylaşılan ve 7 milyon kez izlenen bu video hakkında çok az bilgi var. Dolayısıyla nerede çekildiğinden emin değilim. Belki bir tür orman ya da yağmur ormanının nehrinde çekilmiş ama hangi ülke olduğunu bulamadım. Videonun gerçek olup olmadığı da bilinmiyor. Devasa yaratık en az 4,5 ila 6 metre gibi görünüyor. Bazıları bu videonun Amazon yağmur ormanlarında çekilmiş olabileceğini düşünüyor. Amazon nehrinin çok sayıda devasa yılana ev sahipliği yaptığı söylenmektedir. Daha önce de helikopterle bir yılan görülmüştü. Ancak bölgede bulunan dev bir yılana dair elimizdeki en yakın ve en net video bu olabilir. Şimdi Meksika'daki bir yılana bakalım. Bu video 2015 yılında Meksika'da çekilmiştir. Bir grup kanoyla akıntı yönünde kürek çekerken tüm zamanların en büyük yılanlarından birini gördü ve bu devasa canavar yılan karşısında hayrete düştü. Dev yılan devrilmiş bir ağacın etrafına sarmış gibi görünüyordu. Bir av bekliyor gibi. Yılanların nehirlerde yaşayan balıklar ve diğer hayvanlarla beslendiği bilinir. Ancak bu yılan insanlar için bile tehlikeli olabilirmiş gibi görünüyor. Umarım kanodakiler ondan uzak durmuştur. Ben olsam görür görmez küreklere asılırdım.
Sırada bir Hint yılanı var. 2018 yılında Tamil Nadu'da devasa bir yılan görülmüştür. Ormanın yakını yağmurdan dolayı çamur içindeydi. Çamur kaymalarıyla bilinen bölgede fazla insan yoktu ancak bir sabah erken saatlerde buradan yürüyen biri bu devasa yılanla karşılaştı. Yılan muhtemelen yakındaki ormanda yaşıyordu. Hayvan çok büyük olmasına rağmen çok hızlı hareket ettiği için gerçekten dehşet verici. Bunun ne tür bir yılan olduğu bile bilinmiyor. İnternetteki bazı haberlerde bunun bir anakonda olduğu söyleniyor. Ancak uzmanlar anakonda olmadığını söylüyor. Ağlı piton ya da burma pitonu olmasının daha muhtemel olduğu düşünülüyor. Her halükarda bu kesinlikle büyük bir yılan. Hatta bazıları onun bir petrol boru hattına benzetti. Yılan yaklaşık 6 ila 9 metre uzunluğunda görünüyor. Bu onu şimdiye kadar kameraya yakalanan en büyük yılanlardan biri yapar. Şimdi Amazon'a dönelim. Amazon nehrinden tekneyle geçen bir grup insan nehrin kıyısında kocaman bir yılan gördü. Video TikTok'ta paylaşıldı ve 10 milyon görüntülenme aldı. Görüntüleri kaydeden insanlar gerçek bir Titanoboa gördüklerine inanıyorlardı. Ama sizce bu yılan yeterince büyük mü? Boyutunu belirlemek oldukça zor ama uzunluğu 3 metreden fazla olabilir. Bölgeye özgü bir yeşil anakonda veya ağlı piton olabilir. Bu yılanlar çok nadirdir ve hayatımız boyunca bunlardan birini bir daha asla göremeyebiliriz. Bazı insanlar bu yılanın Titanoboa olmak için çok küçük olduğunu söylüyor. Ama çoğu kişinin de belirtildiği gibi Titanoboaların da yavruları olur. Belki de bu yavru bir Titanoboa'dır. Şimdi bir Güney Afrika pitonuna bakalım. 2018 yılında Güney Afrika'da Jason adında bir adam bu devasa yılanı kameraya aldı. Yılan Balito'da bir çiftlikte görüldü. Bu tür bir Afrika kaya pitonudur. Ancak birçok kişi bunu Titanoboa'nın günümüzdeki eşdeğeri olarak görmektedir. Yılanın vücudu çok kalın ve oldukça yavaş kayıyor gibi görünüyor. Yani muhtemelen ağır bir yılan. İlk başta dediğim gibi oldukça yavaş hareket etse de kısa sürede hızlanıyor. Bu korkunç hayvanın çoğu insandan hızlı gidebileceğine eminim. Videoda ağaçların ve çalıların etrafında dolaşırken görülüyor. Yılanların neden bu kadar etkili avcılar olduğu çok açık. Bunun gibi Afrika kaya pitonlarının devasa keskin dişleri vardır ve kedi köpek gibi hayvanları yiyebilirler. Kötü günlerine denk gelen insanları ciddi şekilde yaralayabileceklerinden bahsetmiyorum bile. National Geographic'e göre Kanada'da iki çocuk bu yılanlardan biri yüzünden hayatını kaybetti. İki çocuk New Brunswick'te bir Afrika kaya pitonu tarafından boğuldu. Yılan muhafazasından kaçıp iki çocuğun misafirlikte olduğu dairenin tavanından içeri girdi. Yani bu yılanın da Titanoboa kadar korkunç olduğunu söylemek güvenli. Devam edersek size Rusya'da görülen devasa bir yılanı göstermek isterim. Rusya pek yılanlarıyla bilinen bir yer değildir. Ama şu videoya bir bakın. Video Samara, Rusya'daki bir binada görülen bir yılanı gösteriyor. Samara bu yılanın yaşadığı söylenen Volga Nehri kıyısında yer almaktadır. Bu videonun doğruluğu bilinmiyor ama kesinlikle çok gizemli ve oldukça ikna edici.
Balıkçı. Bu uzun zaman öncesinden beri anlatıla gelen bir efsane ve Peru'daki bir yağmur ormanında başlıyor. Yüzlerce yıl önce günümüzdeki Pucallpa kentinin yakınında yaşayan bir kabileden bir balıkçı kanoyla ormanın derinliklerine gitti ve gizli bir göle açılan küçük bir girişi takip ederek ana nehir yolundan saptı. Gizli gölün yiyecek yakalamak için harika bir yer olduğunu bildiği için genellikle bu yolu kullanırdı. Her zamanki yerine geldiğinde etraf çok sessizdi. Balıkçı bu sessizliğin herkes için yeterli yiyecek yakalayacağı anlamına geldiğini biliyordu. Ağını atmak için en iyi yeri aradığı sırada suda bir hareketlilik başladı. Balıkçı başını kaldırıp baktığında gölün tam ortasından kocaman bir başın çıktığını gördü. Aniden bunun bir yılan başı olduğunu fark etti. Ama alelade bir yılan da değildi. Sadece kafası balıkçının vücudunun büyüklüğü kadardı. Yılan paniğe kapılıp kendini kıyıya atarken ona baktı. Balıkçı olabildiğince hızlı bir şekilde kaçarken dönüp omzunun üzerinden baktığında yılanın suyun içinden kendisine doğru ilerlediğini gördü. Balıkçı o gün dev yılandan kaçacak kadar şanslıydı ve köye döndüğünde paylaştığı bu hikaye sonraki yüzlerce yıl boyunca anlatılmaya devam etti. Bu nedenle dev yılanların Peru Amazon'un herhangi bir nehrinde veya girişinde görülebileceği söyleniyor. Borneo yılanı. Bu dev yılanın birkaç sene önce görüldüğüne inanılıyor. Borneo adasındaki selleri izleyen bir felaket ekibi vardı. Ekip yılanı helikopterden gördü ve içlerinden biri o kadar şaşırmıştı ki fotoğrafını bile çekti. İnanılmaz ama bu dev yılanın 30 metre civarında olabileceğini söyledi. Haber ve fotoğraf bölgede yaşayanlar arasında büyük endişe uyandırdı. Gözlemin bölgedeki yerlerin eski bir deniz yılanının varlığına dair uzun zamandır duyduğu endişeleri doğruladığı söyleniyor. Hatta bazıları yılanın kendisini farklı hayvanlara dönüştürebileceğine inanıyor.